Canım kardeşim. Mine'nin kumbarası.
Lütfen guruldamayı keser misin? Ben de biliyorum ne kadar acıktığını. Sabırlı olmalısın. Birazdan gelirler. Hı? Nerede kaldılar? Biraz daha gecikirlerse midem beni terk edecek. Hı? Heh, geldiler. <laughs> Geldiler.
Ama çok güzel bir oyuncak bebekti.
Üzgünüm Müge. Şu anda yeni bir oyuncak bebek için ayıracak paramız yok.
Anneciğim, hiçbir zaman mı alamayız?
Harçlıklarınızdan para biriktirebilirseniz siz kendiniz alabilirsiniz.
Harçlık biriktirmek mi?
Ama benim harçlığım yok ki.
O zaman sana da harçlık veririz, sen de biriktirirsin.
Yaşasın! Artık benim de harçlığım var. <laughs> Bir sürü şey alacağım.
Hadi herkes eve. Hmm, ben derdini anladım senin.
Ah Mıncır, senin hiç tok halini görmedim ben.
Gören de beş gündür aç geziyor sanacak. Tamam, sana da mama aldık zaten.
Ben harçlığımla önce yeni bir elbise almak istiyorum.
Hani oyuncak bebek almak için biriktirecektik?
Onu da alırım. İstersen sana da alıp hediye edebilirim.
Bilin bakalım arkamda ne var?
Aa, bunlar kumbara.
Kumbara mı?
Evet, madem ki benim güzel kızlarım para biriktirecekler, onlara ilk kumbaralarını vermenin zamanı gelmiştir. Artık artan harçlıklarınızı kumbaranızda biriktirebilirsiniz. Al bakalım Mügeciğim.
Teşekkür ederim baba.
Bu da senin ilk harçlığın Mineciğim.
Kaç lira bu? Çok para mı?
Bence paranızı hemen kumbaranıza atmalısınız.
Acaba ne kadar param olmuştur? Çok olmuştur değil mi abla?
Bilmem. Bir, iki, üç, on iki gündür kumbaramız var.
Açıp baksak mı?
Bence iyice dolana kadar beklemeliyiz.
Hop. <laughs>
Dondurmacı!
Aa, dondurmacı. Abla dondurma alalım mı?
Nasıl alacağız canım kardeşim? Paramız yok ki.
Hayır var. Hem de bir sürü var. Geliyorum dondurmacı amca, geliyorum.
Baloncu. Renkli renkli uçan balonlarım var.
<laughs>
Baloncu.
Aa, baloncu. Balon alalım mı abla?
Yine kumbarandan para mı alacaksın?
Evet, o kadar çok para var ki içinde. İstersen bir sürü balon alabilirim.
Baloncu. Renkli renkli uçan balonlarım var.
<laughs> Geliyorum, geliyorum baloncu, geliyorum. <laughs>
Baloncu.
Çok akıllıyım. Kurabiye de biriktiriyorum ki ileride canım istediğinde yiyebileyim.
Dünyanın en çok şekeri bende olacak. <laughs> Hepsini biriktireceğim. Keşke daha büyük bir kumbaram olsaydı. O zaman yazın oynamak için karda biriktirebilirdim. Aa, kış olduğunda girmek için denizde biriktirebilirdim. Her şeyi biriktirirdim. <laughs>
<laughs> İnanmıyorum sana canım kardeşim. Hiç deniz, kar biriktirilir mi?
Babamdan çok daha büyük, böyle kocaman bir kumbara isteyeceğim.
Ne yapacaksın ki o kadar büyük kumbarayı?
İçine yazın oynamak için kar, kışın girmek için de deniz biriktireceğim. Sonra da...
<laughs> Çok komiksin canım kardeşim.
Sevgili kızlarımız Mine ve Müge uzun zamandır sabırla kumbaralarında harçlıklarını biriktirdiler. Tek bir hedefleri vardır, o da yeni bir oyuncak bebek almak.
E hadi bekletme çocukları da aç şu kumbaraları.
Hadi aç baba, hadi.
Aç baba, aç.
O zaman alkışlarınızla ilk olarak Müge'nin kumbarasını açıyorum.
<laughs> Yaşasın.
Kim bilir ne kadar çok para var bunun içinde. Gerçekten de çok fazla para varmış.
Hadi baba, benim kumbaramı da aç.
Hmm. Bakalım Mine'nin kumbarasında ne kadar para birikmiş.
Nasıl baba? Ben de çok para biriktirmiş miyim?
<laughs> Sen para dışında her şeyi biriktirmişsin canım kardeşim.
Çok akıllıyım değil mi?
Hem kumbaralar sadece para biriktirmek içindir, değil mi?
İyi de baban sana her gün harçlık verdi. Burada çok daha fazla para olması gerekirdi.
Ben onlarla dayanamayıp dondurma, bir de balon, ee, bir de çikolata, şeker, ha bir de top aldım. Bu kadarcık param kaldı.
Üzülme canım kızım. Sonuçta senin paran. Onu nasıl harcayacağına sen karar vereceksin. Ama paranı daha çok ihtiyacın olan bir şeye almakta kullanırsan iyi olur. Ama unutma, o senin paran, karar senin.
Aa, neden hep beraber bankaya gitmiyoruz? Mine ve Müge'ye birer banka hesabı açtırır, hem biriktirdikleri parayı da hesaplarına yatırırız.
Kumbaram var şıngır mıngır, birikim nedir öğrendim. Harçlıklarımı biriktirdim, paramı israf etmedim. Kumbaram var şıngır mıngır, geleceği düşünmeyi öğrendim. Harcarken iyi düşünelim, paylaşmayı çok sevdim. Kumbaram var şıngır mıngır, birikim nedir öğrendim. Harçlıklarımı biriktirdim, paramı israf etmedim. Kumbaram var şıngır mıngır, geleceği düşünmeyi öğrendim. Harcarken iyi düşünelim, paylaşmayı çok sevdim.
Ben çocukların küçük yaşta tasarruf yapmayı öğrenmeleri fikrini çok beğendim. Ama Galip Bey veya Lale Hanım kızlara harçlıklarının bir kısmıyla bana mamalar almalarını da öğretebilirlerdi. Beni neden kimse düşünmüyor? E harçlığım da yok ki biriktireyim.